Bu haftaki konuğumuz iş insanı Emin Kaya. Avrupa'nın Enleri ödül töreninde ödüle layık görülen Emin Kaya'yı iş yerinde ziyaret ediyoruz.
Sevgili izleyenlerimiz, Eurostar olarak Dortmund'dayız. Yanımızda başarılı iş insanı Emin Kaya var. Kendisi uzun yıllardır, genç yaşlardan beri iş hayatında başarı grafiği inanılmaz. Onu da bu hafta konuk alacağız. Yine geçtiğimiz zamanlarda da açılışını da yapmıştık mekanın. Merhabalar Emin Bey.
Merhaba, hoş geldiniz tekrardan.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor çalışmalar?
İyiyiz, çok şükür, çok şükür her şey yolunda, iyi gidiyor.
Yine yoğun bir şekilde çalışıyorsunuz.
Aynen, aynen.
Gayet iyi. Siz de önümüzdeki günlerde yapılacak olan ödül törenine ödüle layık görüldünüz Avrupa'nın enlerinde. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Tabii bizim için sürpriz oldu.
Evet.
Çok güzel bir duygu. Bu genç yaşta böyle bir ödül almak benim için hani gurur verici.
Evet. Evet. Kaç yıldır sektörün içindesin bu arada Emin Bey?
Yani ben yaklaşık 15 yıldır bu sektörün içindeyim.
15.
35 yaşındayım. Yani 20 yaşından beri bu işin içindeyim.
Genç bir iş adamısınız. Gerçekten başarılı, çok çalışkansınız.
Teşekkür ederim.
Geçtiğimiz zamanlarda da buranın açılışını yaptık.
Evet.
İyi bir ekibiniz var. Dortmund'dayız. Nasıl gerçekten gurur duyuyorsunuzdur herhalde. Çevreniz, şeyiniz.
Kesinlikle yani bu ödülü alacağımı duyduğum zaman bayağı bir heyecanlandım. Yani güzel bir şey tabii ki bu.
Evet. Ailenin tepkisi nasıl oldu yakınlarını falan duyunca?
Tabii ki onlar da sevinçten yani havalara uçtular böyle bir ödül alacağım için. Bu genç yaşta böyle bir ödül almak herkese tabii ki kısmet olmaz.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden gururluyuz, sevinçliyiz.
Buradan gençlere özellikle söylemek, yeni hayata atılmak isteyenlere söyleyeceğim şeyler var mı? Hani sevdiği işleri yapmaları, çok çalışmaları, hayallerin peşinde koşmaları önemli herhalde.
Kesinlikle hiçbir zaman pes etmesinler, mücadele etsinler, çalışsınlar, çabalasınlar.
Evet. Evet.
Zaten hiçbir zaman emek boşa gitmez.
Evet.
Yani hiç kimse ki boşa gitmez, gençler ki de boşa gitmeyecek.
Evet.
Kesin.
Gayet güzel. Buradaki sunumlara bakıyorum. Gerçekten siz de Urfalısınız. Urfa'nın lezzetlerini Avrupa'ya taşıdınız.
Evet.
Gerçekten sunum da çok önemli değil mi? Yani siz gelen, burası bir aile ortamı. Aileler daha çok geliyor.
Evet. Aileler geliyor. Mekanımız alkolsüz olduğu için genellikle daha çok aileler geliyor. Her kesimden insanlar da tabii ki geliyor. Sunumu da kesinlikle güzel yapmaya çalışıyoruz. Güzel yapıyoruz.
Gayet, gayet güzel.
Herkes çok memnun kalıyor. Tekrardan güzel şeyler alıyoruz. Yani tavsiyeler alıyoruz.
Evet. O lezzetleri, geri dönüşler, feedback çok iyi herhalde yani bu anlamda. Bir de bulunduğumuz lokasyonu söyleyeyim. Münsterstraße gerçekten bilinen bir yer.
Münsterstraße gerçekten çok çok bilinen bir yer, çok aktif bir yer. Her çeşit insan yaşıyor burada. Özellikle yabancılar yoğun burada. Hepsiyle de gerçekten güzel kontağımız, güzel bir bağımız var.
Evet.
Yani buranın bir parçasıyız.
Peki nerelerden giriyorlar sizin mekana? Yani Dortmund'un çevresinden.
Bizim Dortmund'un çevresinde her yerden geliyorlar. Bielefeld'den gelenler var, Lüdenscheid'den gelenler var, Hagen'dan gelenler var, ondan sonra Düsseldorf'tan gelenler var.
Şu an. Evet.
Bayağı bir her yerden gelenler var. Köln'den bile gelenler var. Geçen hafta burada iş adamları toplantısı gerçekleşti. Her bölgeden insanlar gelmişti.
Evet.
Yani bayağı memnunuz çok şükür.
Gayet güzel. Ödülü de alacaksınız. Önümüzdeki sürpriz sanatçılar çıkacak orada. O da Dortmund'da olacak. Yani büyük bir tesadüf oldu yani.
Tabii ki kesinlikle herkesi bekliyoruz buraya gelen tüm sanatçı arkadaşlarımızı, dostlarımızı buraya bekliyoruz.
Yakınınızda. Evet. Evet. Genç ve başarılı bir iş adamısınız. İnşallah birçok insana, gençlere, çocuklara örnek olur.
İnşallah.
Başarılar diliyorum, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten başarıların daim olsun.
Amin.
Buradan son olarak sevenlerine, Urfalı olduğunu biliyoruz.
Evet.
Urfa'da memleketine, Şanlıurfa'ya bir selam yollamak ister misin?
Evet. Yani buradan tüm Şanlıurfa'ya, Birecik ve de Ayran kasabasına selamlar, sevgiler diliyorum.
Evet. Dortmund'dan selamlar diyelim o zaman.
Aynen Dortmund'dan herkese selamlar.
Mekan Urfa'dan. Yer sallayalım.